Şimdi Erdemli'nin mahallesi. E, buralar çok soğuk ve e, sokakta yaşayan canlarımızı şu anda evet e, Erdemli Milli Parklar Şefliği ve e,
Gel, gel, gel. Gel.
Ver birini eve götür.
Hadi, hadi, hadi.
Hiç dinlemiyor Allah. Bu biraz tehlikeli. Tehlikeli. Bütün vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Allah rızası için diyoruz. Bakın şu anda memleketimiz gerçekten çok soğuk günler geçiriyor. Ve bu canlarımız sokaklarda hep açlar. Ne olur yalvarıyorum. Sadece Doğa Koruma Milli Parklar değil, belediyeler, vatandaşlarımız, milletimiz bu canları doyuralım. Ne olur sizlere yalvarıyorum.
Hadi verecek sana, gel.
Evet, üç yüz kilo buğday, arpa gibi yiyecekler doğaya bırakıldı. iki yüz kilo pazardan toplanan işte meyve, sebze, ekmekler doğaya bırakıldı ve yüz kilo da et, sokakta yaşayan, yine bu soğuklarda yani yemek aramaya çalışan canlarımıza bu yemekler dağıtıldı ve her hafta ve devamlı düzenli şekilde dağıtılacak, yapılacak. Bu konuda biz Orman ve Doğa Tarım ve Orman Bakanlığı, Milli Parklar Müdürlüğümüze, şefliğimize, genel müdürlüğümüze çok çok teşekkür ediyoruz. Ve biz diyoruz ki hayvan hakları e, savunucuları olarak diyoruz ki bu sadece bu milli parkların e, görevi olmasın. Belediyeler de bu göreve katılsın, vatandaşlar da katılsın, e, milletimiz de katılsın. Ne olur burada bakın şu anda gerçekten donuyoruz. Ve e, sizlerden de rica ediyoruz. Çok teşekkür ederiz Erdemli e, Milli Parklar Şefliğimize, Orman İşletme Şefliğimize ve Genel Müdürlüğümüze gerçekten sonsuz teşekkürler. Ne olur canları aç bırakmayalım.